Bugün sizlerle orijinal yayınları tyt Geometri Soru Bankası'nın arkadaşlar çemberde uzunluk kısmının test 6'sı ile karşı karşıyayız. Hemen soru 1 ile başlayalım canlar. Soru 1'imizde ne var? A, B, C, D, E, F arkadaşlar düzgün altıgen verilmiş. AD köşegenimizmiş. Hangi köşegen? Dikkat edin, uzun köşegeni vermişler. KD uzunluğumuz 6 santimetreymiş. Buna göre diyor ki AB çaplı yarım çemberin üzerinde bir K noktası varmış. KC uzunluğumuz kaç santimetre şeklinde bir sorumuz. Hemen şöyle düşünüyoruz. Arkadaşlar altıgenden hatırlarsanız uzun köşegen nedir? Simetri eksenidir. Bu yüzden 60 derecelerimizi koyarız. Sonra BK'yı çekersem burası arkadaşlar çapı gören çevre açı 90 olacaktır. O halde şu kısmımıza 30 derece kalacaktır. 30'un karşısına A dersiniz. 90'ın karşısı arkadaşlar 2A olacaktır. 90'ın karşısı 2A ise arkadaşlar altıgenin dikkat ederseniz bir kenarı 2A'dır. O zaman altıgenin uzun köşegeni bunun iki katı olduğundan dolayı 4A dersiniz. O halde A'yı çıkardık mı 3A'nın 6 olduğunu, A'nın da arkadaşlar 2, 4A'nın da 4 olduğunu arkadaş, pardon 2A'nın da 4 olduğunu söylersiniz. A'mız 2 idi. O halde arkadaşlar 30'un karşısı 2 ise 60'ın karşısı ne olacaktır? 2 kök 3. Aynı şekilde bir kenar uzunluğumuz 4'tü. O zaman bütün kenar uzunluklarımız 4 olacaktır. 30 derece ise 120 derece olması için burası 90 gelecektir. Ve şu üçgende Pisagor bağıntısını yazarsam x'in karesi eşittir. Ne diyeceğiz? 2 kök 3'ün karesi artı 4'ün karesinden x'in karesinin kök 28'den 2 kök 7 olduğunu söyleyeceğiz. Devam ediyorum. 2 numaralı sorumuz. Ne sorusu arkadaşlar? Dikkatinizi çekelim. Arda, Beren ve Ceren aralarında diyor ki 12'şer metre mesafe olacak şekilde A, B, C merkezli 5 metre, 3 metre ve 2 metre yarıçaplı çemberlerin merkezinde duruyorlar. Şimdi bakın. 1. Yarıçaplar 5, 3, 2. Aralarındaki mesafe ise 12. Bakın 12. 12. Bu üç arkadaş çemberlerin içerisinde hareket halindeyken Arda ile Beren'in arasındaki mesafe en fazla x metre oluyor. O zaman arkadaşlar en fazla dediğinden dolayı çapın uç noktalarına gidecektir. Burası 3, burası 5. O zaman aralarındaki mesafe şurası olmuş olacaktır. Şimdi 12 idi. 5 ve 3'ün toplamımızdan 20 x'imizi vermiş oldu bakın. Arda ile Ceren'in arasındaki en az mesafe ise y metre olmaktadır diyor. O zaman arkadaşlar bunda ise aralarındaki mesafenin en az olması için şurası olması lazım. O zaman 12'den arkadaşlar bu sefer 5 artı 2'yi çıkaracağız. Şöyle eksi yapalım. Buradan da y'miz ne gelecek? 5 gelmiş olacak. Benden istenen 20 bölü 5 olduğundan dolayı cevabımızın 4 olduğunu çok rahat söyleyebiliriz.
Gelelim bir çizim sorusuna. ÖSYM son yıllarda arkadaşlar bu tarz soruları çok fazla soruyor. O yüzden dikkat edin. Birim karelerden yararlanmanızı istiyorlar. Şimdi diyor ki A noktasından çembere çizilen teğetin uzunluğu kaç birimdir diyor. Benden istenen arkadaşlar nedir? Şöyle bir şey. Bakın AT uzunluğumuz x. X isteniyor arkadaşlar. Peki ben bu x'i nereden bulurum? 1. Merkezimiz arkadaşlar O. Hemen merkezle A arasındaki uzaklık kaç birimdir? 4 birimdir. Bakın 4'ü koyarım. Sonra arkadaşlar şuradan yarıçapı bulabilirim. Bakın tam şu köşeden geçiyor çünkü. Burası 1 birim, burası 2 birimse arkadaşlar dik üçgenden, hipotenüsten arkadaşlar kök 5 olduğunu söylerim. O halde arkadaşlar merkezden teğete indirilen dikme 90 ve yarıçapımız kök 5 olduğunu söylerim. O zaman bu dik üçgenden x'imiz gelmiş olacaktır. O zaman x'in karesi eşittir 4'ün karesi eksi kök 5'in karesi şeklinde yazarsam Pisagor'u buradan 11 yani x'imizin kök 11 olduğunu çok rahat söyleyebilirim. Geldim <clears throat> 4 numaralı sorumuza. Bir kenar uzunluğu 2 birim olan özdeş 5 tane kare verilmiş. Bakın hepsi ikişer birim. Şöyle. Buna göre diyor ki A, B, C, D, E, F, G, H noktalarından geçen çemberin yarıçapı. Şöyle bir çember çizin bakın. Bu çemberin yarıçapı soruluyor arkadaşlar. Ne yaparsınız? Çapı gören çevre açı 90 derecedir. B noktasındaki açımız 90 derece ise o zaman AE'niz arkadaşlar ne olacaktır? Bir çap olmuş olacaktır. O zaman 2, burası 3 tane 2'den 6. O zaman hipotenüsümüz Pisagor bağıntısından arkadaşlar ne deriz? X'in karesi eşittir 2'nin karesi artı 6'nın karesinden. Bir dik kenar diğer dik kenarın 3 katıysa hipotenüs küçük olanın kök 10 katıdır. O zaman 2 kök 10 dersiniz. O zaman yarıçapınız ne olacaktır? Kök 10'a kök 10 şeklinde ifade etmiş olacağız. Geldik 5 numaralı sorumuz. Şekil 1'de verilen diyor tek teker oyuncağın diyor AO kolunun A ucu yer düzleminin A noktasındadır. Buna göre diyor merkezi O olan tekerlek ise diyor yere teğettir. Kolu, oyuncağın kolu şekil 2'deki gibi diyor. Dik konumdayken diyor yere olan uzaklığı, dik uzaklığı 64 cm. Oyuncağın diyor şekil 3'teki gibi diyor sürme pozisyonundayken diyor A'nın diyor yerdeki dik iz düşümü K olmak üzere diyor KT uzunluğumuz da diyor 30 cm'dir diyor. Buna göre diyor tekerleğin diyor yere dik durumda olduğunda göre diyor AK uzunluğumuz kaç santimetredir? Peki ne yaparım? Arkadaşlar öncelikle şekil 2'den başlıyorum. Yarıçapımızı R diyorum. O zaman kol uzunluğumuz ne olur? 64 eksi R olur. O zaman bakın aynı durum. Burası R dik ve R olacaktır. Burası 64 eksi R'den. Hemen Pisagor bağıntımızı yazarsak. R kare artı 48'in karesi 64 eksi R'nin karesi. Gidip de Pisagor bağıntısı yazmanıza gerek yok.
Açmanıza gerek yok. Yani R yerine sizler 7, 24, 25'in yani 48'in arkadaşlar neyin katıdır dersem 24'ün 2 katıdır. O zaman R yerine 14 yazdığınız zaman bakın 7'nin 2 katını, bu taraftan da 25'in 2 katı olan 50'yi bulmuş olursunuz. O zaman R'miz kesinlikle ne oldu? 14 oldu. Peki geldik şimdi şekil 3'e. Burası 14. Burası 50'ymiş. Buradan dikimi indirdim. O zaman burası da 14. Burası da 30. 50, 30 ne üçgeni vardır arkadaşlar? 40. O zaman 40'ı koyarsam 40 artı 14'ten 54 sizlerden istenen yanıt olmuş olacaktır. Gelelim 6 numaralı sorumuza. AB ve AC çaplı yarım çemberler verilmiş. 16 cm, 9 cm verilmiş. Buna göre AC uzunluğumuz nedir? Arkadaşlar CD'yi birleştiriyorum. Çapı gören çevre açı 90. BC'yi birleştiriyorum. Çapı gören çevre açı 90. O halde arkadaşlar dikten dik gelmiş. Ne vardır? Bir öklit vardır. X'in karesi eşittir 16 ile 25'in çarpımından x'in karesi eşittir 400. X eşittir 20 yanıtını çok rahat verebilirsiniz. Gelelim 7 numaralı sorumuza. Harika bir soru arkadaşlar. Şöyle birazcık büyütüyorum ve sizlere okuyorum. Diyor ki bir akıllı telefona indirilmeye çalışılan diyor uygulamanın diyor yüklenme durumu diyor O merkezli çember ile diyor gösterilmektedir. İndirme işlemi tamamlandığında toplam 72 kilobayt internet harcanmıştır. Şekil 1'de yükleme esnasında oluşan yay uçları arasındaki uzaklık 1 birim. Şekil 2'de ise yay uçları arasındaki uzaklık kök 3 birimdir. Şekil 2'deki yayın ölçüsü şekil 1'deki yayın ölçüsünün 2 katı olduğuna göre diyor. Harcanan internet diyor kaç kilobayttır? Canlar hemen şöyle uç noktaları birleştiriyorsunuz. Bakın x diyorum, R, R diyorum. Hemen uç noktaları birleştiriyorum. R, R diyorum ve 2x diyorum. Şimdi arkadaşlar buradan R'ye nasıl ulaşabilirim diyorum. Bakın hemen dikime indiriyorum. Burası arkadaşlar x olur. Burası ise kök 3 bölü 2. Bakıyorum burada aynı üçgeni elde edebilir miyim diyorum. Bakın şöyle elde edebilirsiniz. Dikime indiriyorum arkadaşlar. Ne oluyor? 90x, 90 eksi x, 90x, 90 eksi x üçgenleri oluştu. Her ikisinde 90'ın karşısı R, 90'ın karşısı R. O zaman arkadaşlar bu indirdiğim dikime şurası eşlikten dolayı kök 3 bölü 2'dir. O halde burası 1 birimse arkadaşlar o zaman burası da Pisagor bağıntısından ne gelecektir? 1 bölü 2 gelecektir. Yani 1'in karesinden kök 3 bölü 2'nin karesini çıkarmış olacaksınız. Dolayısıyla da 1'e 1 bölü 2 ise o zaman şuradaki oluşan açı 30 derecedir. Buradaki oluşan açı ise 60. Burası 60 ise o zaman x de 60'tır arkadaşlar. O zaman 2x hocam nedir? 120 dersiniz. Şimdi indirme işlemi tamamlandığında toplam 72 kilobayt internet harcanmışsa o zaman diyorum ki indirme işlemi 360 derece tamamlanıyor. 72 kilobayt internet harcanıyorsa şekil 2'de 120 derece tamamlanmıştır. Ne kadarlık kilobayt harcanır? Orantımı kuracak olursam 3'te 1'i 3'te 1'inden arkadaşlar 72 bölü 3'ten dikkat edin 24 kilobayt olduğunu çok rahat bulabilirim diyorum. Tam bir ÖSYM tipi arkadaşlar. ÖSYM'nin çok sevdiği soru tarzlarından, yani sınavda gelirse hiç şaşırmayın arkadaşlar.
Geldik Kudret öğretmen sorumuza. Kudret hocamızın sorusu. Arkadaşlar ne diyor? AB, AC dik olacak şekilde diyor. BAC dik üçgeni çiziniz. Sonra diyor ki bu üçgenin diyor ağırlık merkezinden geçecek şekilde diyor A merkezi bir çember çiziniz. G ağırlık merkezinden geçiyor. E ve F noktaları. Arkasından diyor ki bunlar E, F noktalarında AB ve AC kenarlarını kesiyorlar diyor. BC'miz 12 birimse EF'miz, X'imiz kaç birimdir? Hemen rengimizi değiştirelim. Şöyle yeşille soruyu çözelim. Ağırlık merkezinden geçen doğrular kenar ortay doğrularıdır. Ve dik üçgende arkadaşlar nedir? Bu muhteşem üçlüyü oluşturur. Yani şu kenar ortay uzunluğumuz 6'dır. O halde arkadaşlar tabana 1 birim, köşeye 2 birimden 2'ye ne olacaktır? 4 olacaktır. O zaman AG arası dikkat edin yarıçapı verir. O zaman yarıçapımız 4'tür. Şimdi şu tarafı silecek olursam daha net bir şekilde yarıçapı 4 birim ulaştıktan sonra bakın arkadaşlar şurada bir ne oluştu? 45 45 90 üçgeni oluştu. 4 4 ise 90'ın karşısı 4 kök 2 olduğunu çok rahat söyleyebilirim diyorum. Ve bugünkü testimizin sonuna geldik canlar. Hoşça kalın, görüşmek